Şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Biz Bursa Kültür Turizm Tanıtma Birliği olarak belediye başkanlarımız desteğiyle beraber her ilçemizden gelen hemşehrilerimizle beraber Çanakkale Savaşı'ndaki Bursa'da şehitlerimizi ve tüm şehitlerimizi burada yad ettik. Çanakkale Savaşları'nda en çok şehit verenlerin başında Bursa geliyor. Biz de bu noktada gazilerimizle, şehit yakınlarımızla, üniversite öğrencilerimizle, muhtarlarımızla, kadınlarımızla, gençlerimizle bugün buradayız. Hem bir vefa göstermek hem de şehitlerimizi yad etmek için.
Başkanım, peki Bursa Kültür Turizm Tanıtma Birliği olarak devamında daha başka projeleriniz var mı şu anda belli olan ileriye dönük?
Şu anda zaten devam eden projelerimiz var. Bursa'mızın kadim kimliğinin tanıtılması noktasında ve diğer değerlerimizin tanıtılması noktasında bilhassa fuarlarda Bursa'nın tanıtılması, Bursa'ya daha fazla turistin gelebilmesi, daha fazla sürelerde kalabilmesi adına da birçok çalışmayı sürdürüyoruz.